Sayın seyirciler, HDP İzmir İl binasında 742 gün evlat nöbeti tuttuktan sonra İzmir'den Ankara'ya yürüyüşe geçen baba Mehmet Laçin, HDP'ye verilen hazine yardımının kesilmesini, kızının ise kaçıp güvenlik güçlerine teslim olmasını istedi.
Kızı PKK tarafından dağa kaçırıldı. O ise kızına yeniden kavuşmanın ümidini taşıyor.
Ben bir karar verdim. Demek ki ümit var dedim. Demek ki çare var dedim. Mücadele gerekiyor. Ümit, o ümidi gerçekleştirmek için mücadele gerekiyor derken ben Diyarbakır'a doğru yola çıktım.
İzmir'de terör örgütü PKK'nın dağa kaçırdığı kızı GL için HDP İl Başkanlığı önünde 742 gün nöbet tutan baba Mehmet Laçin dün öğle saatlerinde İzmir'den Ankara'ya yürüyüş başlattı.
Kızımı kavuşana kadar, evladımı HDP'nin tuzağından kurtarana kadar evime gelip de rahat oturamam, yatamam.
Laçin, ümit yürüyüşü olarak adlandırdığı eylemiyle kızına sesini duyurmayı hedefliyor. Laçin sabah saatlerinde Uşak'ta mola verdi. Kızına böyle seslendi.
Devletin güvenlik güçlerini asker olur, polis olur. Kaç, kurtul, teslim ol.
Baba Mehmet Laçin, HDP'ye verilen hazine destek kesilsin çağrısında bulundu.
HDP verilen trilyonlarca hazine yardımı 3 senedir bu acıyla HDP kapılarında evlat nöbetini tutan bu mağdur ailelere veririz.